Camın nasıl yapıldığını anlatıyor arkadaşlar. Çok güzel. Liège'deyiz. Liège, Selenk'e yakın bir yerde. Cam müzesini geziyoruz. Sevgili arkadaşlar, Liège'liler, yolu buraya düşenler mutlaka burayı, bu müzeyi bir görmelerini isterim. Ama ilginç olan ne? Kitaplar var burada. Farklı kitaplar. Yani her nerede olursan ol mutlaka bilimle beraber. İşin tekniğini geliştirecek. Camla ilgili kitaplar, teknik kitaplar. Ha, bir de ne var bu tarafta? Bak, İncil de var arkadaşlar. Oo. İncil de anlatıyor.
La matière obtenue par la technique des maîtres verriers à la cristallerie actuelle. Comme vous le voyez, les expérimentations de Rapoport remontent au dix-septième siècle, mais les techniques du cristal continuaient à perpétuer au vingt et unième siècle.
Arkadaşlar merhaba. Liège'de Kristal Müzesi'ndeyiz. Bugüne kadar o kadar müze gezdim. Türkiye hariç, Liège'de, Belçika. İlk defa bir müzede çay içiyoruz. <laughs> Müze içerisinde Cemil abiye piknik yapıyoruz. Yasemin Hanım'a teşekkür ederiz. Ayşe Hanım göndermiş. Ayşe Koca da Allah razı olsun. Kesesine bereket. Evet, müzede ilginç. Kristal Müzesi.